Ya Gahhar! Ya Gahhar! Ya Rabbel Alemin! Ne olur şu geceyi Doğu Türkistan'la kopmayacak bir kardeşliğin kurulduğu gece eyle ya Rab! Ey Allah'ım! Yumruk kadar kuşların koca koca filleri devirdiğini sen kitaba yazdın. Biz bunları unuttuk. Ey Allah'ım! Yeniden gönder ebabillerini ya Rabbi. Yeryüzünün en küresel katili Çin denilen kafir toplumu helak et ya Rabbi. Ey Allah'ım! Kamplarda Müslüman kardeşimize etmedikleri işkence kalmadı. Kimi çıldırdı, aklını oynattı. Kimi canını verdi. Kimi namusunu verdi. Ey Allah'ım! Sen bize yardım etmezsen bu işi yerdekilerden umudumu kestim ben. Senden gelecek yardıma muhtacız. Kardeşlerimize yardım et ya Rabbi. Küçücük bir çocuğun, ağlayan Doğu Türkistanlı yavrucağın, hani benim Müslüman kardeşlerim nerededir? 2 milyara yaklaşmış İslam alemi, hani biz kardeşlik diyerek senden kardeşlik bekleyen Müslüman kız kardeşinin gözyaşlarının utancında Allah'ım şurada kardeşlerimizle elimizi açtık. Ya Rabbi, ben biliyorum ki biz duası kabul edilecek insanlar değiliz. Ama o mazlumların hatırına, şuradaki küçücük günahsız yavrular hatırına dualarımızı kabul et ya Rabbi. Doğu Türkistan'la beraber Arakan, Patani, Orta Afrika, Suriye, Filistin, Yemen, dünyanın bütün mazlumlarına, bütün gariplerine yardım eyle ya Rabbi. Bizi de onlara yardımcılar eyle ya Rabbi.